Dostlarım hepinize merhabalar. Bu videomuzda Pi Network ile ilgili son güncel gelişmelerle karşınızdayım. Pi Coin'de neler oluyor? Pi Coin neden yükselmiyor? Pi Coin almalı mıyız? Pi Coin satmalı mıyız gibi soruların cevabını vermeye çalışacağım. Herkesin anlatmadığı perde arkasında neler oluyor? Biliyorum piyasada altcoin'ler %20, %30 yaparken Pi Coin'den beklenti yüksekti. Pi Coin bekleneni vermedi, hatta üzerine düşüş yaşadık. Bunun perde arkasını araştıracağız birlikte. Neler yapabiliriz, hangi pozisyonda kalmalıyız gibi sorularınızın cevabını vereceğim. Dostlarım öncelikle videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Videoyu izleyen arkadaşlar genelde beğeni yapmayı veya abone olmayı unutuyor. Bu da beni birazcık buruk hale getiriyor dostlar. Bu yüzden motivasyonumun yükselmesi için videoya beğeni atmayı unutmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın dostlar ve şimdi hızlıca Pi Coin'e bakıyoruz. Son 24 saatte %6,63 düştük. Şu an 46.15'lerde takılıyoruz. Aslında piyasada bir genel yükseliş geldiğinde biz 50'lere kadar bir 52'lere kadar bir yükseliş gösterdik. Ancak orada boğalar hakimiyeti sağlayamadı ve ayılar baskın çıktı ve satış geldi. Aslında dostlarım bu biraz Bitcoin hareketlerinden kaynaklandı da diyebiliriz. Ancak Pi Coin'in arka planındaki hareketler daha fazla hakimdi. Arka planı gören yatırımcılar, özellikle balinalar satış olarak çalıştı. Bu da Pi Coin'deki likiditeyi biraz emdi. Şimdi bunlardan bahsedeceğiz yavaş yavaş. Öncelikle hacmimiz şu anda 123 milyon dolar. Hacmimiz en son 2-3 gün çektiğimiz videoya oranla yüksek, ancak bu hacim yüksekliği tamamen ayıların baskınlığıyla meydana geldiğini düşünüyorum ben. Çünkü balina satışları oldu burada, 52'lerden düşüş sergiledik. Bu hacim ondan yükseldi diye düşünüyorum. Dostlar şimdi geçen çektiğim videoda ekipten henüz ses çıkmaması, ekibin sessiz kalması balinaları satışa zorluyor demiştim ben size. Öte yandan P-Scan'daki hareketler de çok güzel gelmedi. O arka tarafa da birazdan bakacağız. Öncelikle bir piyasanın göstergeleri Bitcoin ve Ethereum'dan biraz bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü bize ışık tutan Bitcoin ve Ethereum olacak. Piyasa nereye gidebilir? Şimdi Bitcoin derin okyanuslara açılmış durumda. Şu anda Bitcoin'in nerede duracağını kimse bilmiyor. 118 bin dolarlara kadar çıktık. Bunun sebebi Trump'ın gümrük tarifeleri olsun, Nasdaq gibi hisselerden büyük çıkışlar olsun, Bitcoin'e gelen para artışları olsun, Bitcoin'deki ETF'deki alımların yüksekliği olsun. Bunlar başrol oynuyor. En önemli gelişmelerden bir tanesi dün yaşandı. Powell'ın istifa edileceğine dair spekülasyonlar gelmeye başladı. Çünkü Amerikan Başkanı Powell'a çok fazla yüklendiğini hepimiz biliyoruz. Artık Powell da dayanamayacak bir duruma geldiğini ben düşünüyorum. O yüzden Powell yakında bırakabilir. Powell bırakırsa piyasa bunu çok olumlu algılayacaktır. Nitekim Bitcoin'deki yükselişin majör sebebinin ben Powell'ın bırakması yönünde olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde faizde tutulan dolar balinalarının serbest bırakılması ve riskli varlıklara kayması mümkün olacak. Öncelikle Pi Coin neden yükselmedi? Bunu açıklamaya çalışacağız dostlar. Bu arada Bitcoin dominansımız da şu anda 64,79'da, bir geri çekilme oldu 65'ten. Görüyorsunuz değil mi? Dominans çok az geri çekilse bile altcoin'lerde rally yaşamaya başlıyoruz. Bunun 50'lere geldiğini düşünün. Çoğu altcoin'de 20-30x mümkün olabilir. Şimdi konumuz Pi Coin. Öncelikle dostlar P-Scan'a bir gelelim bakalım neler var P-Scan'da. Dostlarım öncelikle borsadaki Pi token miktarı çoğalmış. Bu satış baskısı yaratabilir. Her zaman söylüyordum. Biz iki video önce baktığımızda 350'lerdeydi. Şu anda 382, yani 30 milyon bir Pi Coin borsalara çekilmiş. Bu balinaları için kötü bir sinyal, satış baskısı olabilir. Son 24 saatte 6,5 milyon bir Pi Coin girişi olmuş. Bunun yanında da borsalardan 6 milyon 200 civarında çıkış meydana gelmiş. Onun dışında bizim en önemli baktığımız veri ne olacaktı? Tabii ki Picoin Time'ın wallet'ları, yani cüzdanları, takım cüzdanları olacak. Takım cüzdanları da dostlar şu anda birinci takımdan 50 milyon çıkışı olmuş. İkinci takıma aktarmışlar 50 milyon. Ancak ikinci takımdan da 5 milyon bir satış meydana gelmiş. Bu da sıkıntı. Çünkü ekibin hala Pi Coin sattığını gösteriyor. Aslında dostlar arka plandaki balinaların en kötü sinyallerinden bir tanesi. Eğer ben balina olsam, ekibin bu hareketlerini görsem temkinli olurum. Belki hemen satış yönünü düşünebilirim. Şimdi Pi Coin'in asıl yükselememesinin nedeninin tamamen arka planda kimsenin bakmadığı, genelde balinaların, tecrübeli tüccarların gördüğü taraftaki bu takımın token elden çıkartması, bunlar hiç iyi bir şey değil. Öte yandan zaten her gün %1'lik bir kısmın kilidi açılıyor. Bu kilitler piyasaya salınıyor. Arzımız da yükselmeye devam ediyor. Bu da bizim fiyatımızı baskılamaya devam ediyor. Şimdi gelelim Pi Coin'de ileriye dönük neler olabilir? Öncelikle dostlar piyasanın yükselmesi, Bitcoin'in bir yerde sabit kalması, Ethereum'a paranın akması ve daha sonra Altcoin'lere paranın girmesiyle biz rally yaşayacağız. Bu rally'den zaten Pi token fiyatlanacaktır. Burada hemfikiriz. Ancak bizim piyasaya karşı yükseliş yapabileceğimiz haberler olacak. Bunlar neler? Borsa listelemeleri. Bunlar da önemli faktör. Mesela Binance gelse en az 2x, 3x'e yakın bir yükseliş sergilememiz mümkün. Sonra Coinbase. Bunlar da bizim piyasaya karşı yükselişlerimiz olacak. Öte yandan ekibin token yakma mekanizmaları çıkarması, kendi ekosisteminde Pi token'ı kullandırabilmesi, yani bunlar da Pi Coin'deki yükselişleri tamamlayacak. Ben Pi Coin'de ekibin artık yavaş yavaş borsa listelemelerine ağırlık vermesi, kendi platformlarında Pi token'ı yakması veya bir ekosistem geliştirmesi ve insanların orada Pi token kullanarak bir şeyler yapmasını, Pi token'ı kullanmak için, yakmak için bir yapı oluşturmasını bekliyorum. Bu haberlerin de gelmesi Pi Coin'in geleceğinde büyük rol oynayacaktır diye düşünüyorum. Dostlarım, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Dostlarım, bu arada MEXC Global borsasının başlatmış olduğu 20 dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup KYC'nizi yaparsanız 20 dolar kazanırsınız. Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi 20 dolar hesaplarına geçiyor. Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde, alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinize kalıyor. Dostlar, benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.